Düzce İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polis ekipleri denetimlerini sıklaştırdı. Düzce Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı tüm ekipler yaptıkları uygulamada uyuşturucu, hırsızlık ve farklı suçlardan 9 şüpheli hakkında işlem yaptı. Trafik ekipleri ise 122 araç ve sürücüsünü sorgularken 15 araç sürücüsüne 42.698 lira ceza uygulandı. Bir araç da trafikten men edildi.
İlerleyelim.
Güzelbahçe Mahallesi 5. Düzce Bulvarı Asım Hasan Şen İmam Hatip Ortaokulu bahçesinde.
Döndü mü? Kim oldu? Gelin burada bekleyin. Tamam, zaten yapıyor.